Sağımızda bir üçlü var galiba.
Dörtlü.
Ben niye her seferinde takılı kalıyorum bu yukarıya ya?
Silah yok abi.
Nereye gitti bunlar?
Öldüler.
Of.
Tepe.
Tepeyi görüyorum, bir tanesi sıkıyordu aşağı doğru.
Sıkmayın.
Acam Winchester'la ne yedi benden ya?
Daha var mı burada?
Aşağı doğru sürünüyor buradan ama. Attı kendini aşağı manyak. Sis var şu aşağıda. Şurada camda. Arkamız geldi, arkamız geldi.
Kayada.
Tam bu da onların adamı. Oynama abi istersen. Bir bomba ataydık.
Tek kişi.
Neyse gittiniz artık. Adam biri sağa geçti ya. Araç geldi.
Arka araç.
Kaçtı.
Nasıl patlamıyor ya?
Durdu orada Emrah.
Abi,
Şurada. Tek miydi?
Şurada şurada şurada.
abi kavra gel, adam orada.
İki kişiler.
Lan desenize adam var orada.
Dedim ya abi. Abi bir sis de atmanız
Yedi benden bir.
Bir sis daha atmanız lazım bu işte Emrah.
Bitti abi.
Arda kayaya sürün Arda.
Arda sisledim seni.
Kavrum abi.
Arda kitin var mı?
Var var abi.
Emrah.
Aa, bunu basarsın.
Vallahi bak. Arda soldan oyna.
Tepe bakında adam var ya.
Gel abi sen de.
Tam infosu var mı bu abi?
Gel abi. Dur dur. Arabaya binip arkalayacağız bekle. Abi sen orada düşmemeye bak.
Ben yakınım size, geldim. Ben buradan darlayayım onları.
Tamam buradan korusan tepeden bak.
Tamam.
Evet evet.
Adamlar da araba bindi. Kaçıyorlar, hiç canları yok. Helal. San Martin'de hala adam var ama.
Aynen fişek attılar orada çünkü. 556 var mıydı adamlarda?
Var abi.
Var var.
Bir de şu Winchester'dan kurtulayım artık. Başka bir silah alayım onlardan ben ya.
M200 falan var, kar var.
Ben kar alan yoksa alırım karı.
Burada abi.
Tek sağda.
Adam mı orada? Şu beyazda.
Aynen koşuyor gördüm. Sağ tepe var.
Tepede adamlar var.
Aa tepe var. Bir baygın.
Neresi baygın?
İçerisi.
Emrah tepenin olduğunu biliyorsun. Niye tepeye gösteriyorsun ki?
O soldaki tepe bizi görüyor şu an.
Bayabilir mi oraya abi gösterirse?
Hadi
Şuradan bakıyor.
Headshot yedi en üstteki.
Sağ tepemiz var. Benden taraftaki tepede iki kişi var. Sizi görüyorlar.
Tabela da görüyor ya.
arabaya doğru dönün. Arabaya doğru dönün. Arabayla oynayacağız.
Tam şuradaki tepede görüyor bizi. Bozkurt o tepe seni görüyordur şu an. Dikkatli ol.
Tamam abi gelin bekliyorum. Abi bir saat gelmiyorum. Bir saat gelmiyorum ya. Arabayı patlat.
Ha patlamadım herhalde.
Sağdan araba rushlıyor. Sağdan araba rushlıyor bize.
Ben
Sağ hangara oynayacağım ben.
Emrah tut.
Araba geldi.
Bizi koru Arda.
Oynayacağım. Çukurdan gelirse ama sola attım bir şey yapamam.
Şuraya araba geldi.
Tamam abi bir eve girin kendinize eve atın.
Hangarın içinde adam.
Bir tur geri çıkalım mı?
Baygın o.
Abi
<coughs> Kaskımı aldı.
O tepede elektriğe inmiş santrali.
gelin.
Alan dışıyız bir de. Şu sağa doğru ilerlememiz lazım. Devam edin, araç var.
Araba var orada.
Aynen.
Araba geliyor.
Bagi.
Buggy geldi.
Buggy.
Gel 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 arabaya gel.
O bagili ne yaptı? Gitti mi durdu mu acaba?
Et yedi de lastiği yoktu, arka lastiği. Fazla gidemez.
Önlerini tutamaz mıydık ya abi?
Öyle yapacağız.
He.
Allah Allah. Biz buraya geliyoruz, onlar oraya gidiyor ya.
Ben kitteyim abi. Kit basıyorum.
Arka tepe görüyor bizi.
Ne?
Şurası görüyor bizi abi.
Ya adam orada değil ki. Aa, oradaymış.
Orada orada.
Açılacak. Göstermeseniz adamlar çıkıyor ya.
Oo solda.
Hacı bakıyor.
Tamamda. O baygın.
Sis attım. Sis attım.
Şuraya oynayalım abi bence arabayla.
Araba.
Ya tarasanız Allah aşkına.
Yedi düşmedi.
Arda niye boş işlerle uğraşıyorsunuz? Tarasanız adam orada düşmüş ya. Şuraya oynayalım bir gelin.
Sisli orası.
Duvar köşesinde.
Düştü mü adamlar? Şunları bir tavala Emrah. Neredelerse.
Şu saman dibinde.
İşleri
Güzel sayı var abi.
Önümüz.
Aa.
aldık bunları.
Bir baygın daha var, oynayalım.
Arabanın oradan soldan bakıyor.
Tarayın onu. Onu vurmanız lazım arabada giderken. Pas gerek yok ki, hemen düşüyoruz abi.
Burada var abi.
Tepe bagından mı görüyor onlar bizi?
Ay.
Arda bir açılma, bir bayılma be.
Sisledim. Sisledim orayı, sisledim.
Abi gözükmüyorum zannediyorum. Vurabiliyor adam ya.
Bu arada arkamız gelecek mi acaba?
Gelecek.
Gelir abi.
Bir şey kim attı ya?
Onlar attı. Aha arkamız.
Camdayım.
Ağaçta, ağaçta şurada.
Arda buradan açıl vur. Emrah. Emrah vurursun. Helal.
Nasıl duymadım ben onu ya?
Bunlar onlar. Bunlar o kalan iki kişi.
Nasıl sessiz sessiz gelmişler var ya.
Şu uzakta yemin ederim teaming yapmış gibi bize sıkıyor sadece. Diğer ekibi görmüyor herhalde.
AVM var bunda, alacak varsa.
Arkadan adam geliyor. 320 yönünden adam geliyor.
Şurada. İki kişiler. Şuradalar. Bir daha işaretledim.
Tamam, biz onları vurup öyle gideceğiz alana.
Buradan baygın.
Arkamızda adamlar var. Arkamızda adamlar var. Geldiğimiz yön. İki baygın oldu orada Emrah. Çok kötü yerdeyiz. Gelmeniz lazım.
Orayı rushlayayım mı abi?
Emrah bence rushlama.
Baygın oldu yine. Alan dışılar bana doğru geldi. Ben koruyorum sizi, gelin. Yalnız şu arkaya göstermeyin bak, burada adamlar var.
Aynen o iki kişiler bakıyorlar hala. Bir enerji basıyorum ben.
Nerede o?
Şuradaki benden güzel bir headshot yedi, daha bakmaz.
Bakta ya. Sağdan mı gidecek bunlar? Arabaya bindiler gidiyorlar. Sağdan çıktılar ya.
Abi adamlar tepe bug'ını çok güzel kullanıyorlar ya. Şuradalar. Durdu.
Sol alan dışı, tamam orayı vurdu.
Bitti mi onlar? Bitti.
Hayır bitmedi.
Gitti abi.
Tepe sağa doğru geçiyor. Şuraya doğru geçiyor.
Tamam alalım orayı. Adamlar önümüzü kesiyor ya. Oraya bırakmayacak bizi. Emrah beni koruman lazım. Açıkta kaldım.
Bakıyorum abi. Sağa gidiyor.
Şurada adam otun içinde.
Elinize sağlık abi.